Sevgili seyirciler, yanımda bu sezonun en talihsiz ismi Fatih Selim Göçer var. Genç pilotumuz. Gerçekten kendisini çok seviyorum ve e, takip de ediyorum. E, iyi yerlere geleceğine de inanıyorum ama iki bin yirmi beş onun için
Üzülmeyelim.
çünkü mekanik spor böyle şeyler oluyor. Tabii buradaki mekanik sporla alakası yoktu. Bir şanssızlık olmuş. Herhalde evraksallık bir durum vardı.
Bu sefer aracı yetiştiremedik.
Anlatır mısın ne oldu?
Ee, Marmaris'te aslında istediğimiz gibi başladı her şey. İlk gün bir talihsizlik yaşadık. Araç mekanik arızadan dolayı kaldı. Bırakmak zorunda kaldık. Pazar günü antrenman niteliğinde devam edelim istemiştik. Pazar günü de biz yol dışına çıktık. Marmaris aslında şanssızdı bizim için. İkinci yarış olan Bodrum'a aslında buraya güzel odaklanmıştık. Her şey iyi gidiyordu bizim için. Fakat bu sefer de ekip yurt dışında oldu ve mekanik bazı sorunlar oldu.
Ee, senin hedefin Rally üçte devam etmek sanırım sezonda, değil mi?
Hedefimiz artık dört çeker. Ee, sınıf dörtte ekibimiz zaten oldukça başarılı.
Evet.
E, biz de başka bir kategoride başarıyla devam etmek istiyoruz. Hedefimiz yüksek, her zaman daha ileriye. E, şu ana kadar da güzel çıktık merdivenin basamaklarını.
Evet.
E, şu andan sonra hedefimiz daha ileriye, daha büyük başarılar yapmaya odaklanmak. E, pes etmeyeceğiz. Bursa'yı iki defa kazanmıştık. Üçüncüsü için mücadele edeceğiz.